Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine ETS'deyiz ve altımızda F-MAX. Evet. İbrahim arkadaşımızla yük götüreceğiz. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Afyonkarahisar'dayız. İyiyim İbrahim, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler abi. Bugün
Allah iyilik versin. Aynen rica ettik.
seninle bir evet,
İbrahim kardeşimizden bizi kırmadı sağ olsun.
sağ ol.
Evet, Afyonkarahisar'dayız ve fabrikadan pirketleri yükledik. Ben bir aracıma geçeyim. F-Max'imiz. Evet, bu arada F-Max modu Simülasyon Türkiye ait. Steam'de biliyorsunuz. Steam'de abone oluyorsunuz ve direkt size mod olarak iniyor. Dorse modu Ayhan abinin yaptığı dorse modlarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi.
Ona da teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Aynen.
Çok güzel dorse modları yapmış.
Evet. Evet. Buradan teşekkürler.
Onun da ellerine kollarına sağlık.
Ayhan abiyle buradan selamlarımızı yollayalım. Plakamız 66. Evet. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Benim çok sevdiğim bir araç. SCS getirmiyor. Çünkü SCS'nin çapı yetmez bu aracı getirmeye. O kadar söyleyeyim. Aracımıza geçelim.
Evet.
Marşımıza basalım. Havamız dolsun. Evet İbrahim.
Evet abi.
Evet.
Çıkalım Allah'ın izniyle.
Aynen. Bursa'ya doğru bir yolculuk yapacağız İbrahim kardeşimizle.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim deyip
İndir baba, indir imdadı. İbrahim seni de önden alalım.
yola çıkalım.
Bismillah. Arada sırada tır modu da çekiyoruz. Otobüsten hariç. Bu da biraz değişiklik olsun.
Aynen.
Ya bu mod az bir şey şu sesten kaybediyor. Şu normal motor çalışırken sanki piston vururmuş gibi şöyle ses geliyor ya.
Ee, Onu da biraz aynen.
O da gelmese mod gerçekten çok güzelmiş.
Evet, bu çok güzel dediğin gibi o ses biraz bozuyor. Onu da inşallah
Onu da inşallah aynen giderirler.
evet.
Çek baba rötarı. Oo. Ne zamandır İbrahim'le video çekelim diyorduk. O da bugüne nasip oldu.
Evet. Kısmet. Kısmet bugüneymiş abi.
Aynen. İşi rast gelsin, bizi kırmadı.
Abi burada dikkat edelim. Tek şerite düşüyor.
Tamam. Sakin gidelim lütfen.
Evet, evet.
Oo, en sevdiğim rampalar.
Evet, çok güzel rampalar. Buradan oyuncubiz.com'a çok teşekkür ederiz böyle bir haritayı yaptığı için.
Aynen.
Onların da emeğine sağlık.
Oyuncuyuz biz ekibe.
Evet.
Zaten yakında Hakan Gil işleri rast gelsin.
Hakan abiye. Evet.
Yakında 1.2 versiyonu çıkacak haritanın. Zannediyorsam bayrama kalmaz ya. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 28'i mi?
Evet. Bugün ayın evet 28'i.
28'i. 28'i aynen. Ayın 28'inde çekiyoruz videoyu. Zannedersem 28, 29, 30'unda yayınlanır diye düşünüyorum. Allah'tan zarar ziyan gelmezse.
İnşallah.
He, işte bayrama kalmaz herhalde 1.2 versiyonu.
Evet.
O haritayı da dört gözle bekliyoruz.
Evet.
2-3 tane otogar eklendi. Yollar eklendi. Yeni yollar yapıldı.
Evet, çok güzel yollar eklendi. Ondan sonra servis yerleri eklendi. Sağ olsun onlar da yapıyorlar.
90'a sabitliyoruz.
Evet.
Çek baba rötarı.
Rotarsız olmaz.
Hani Tayfun abi dediğin gibi bu F-Max gerçekten çok güzel bir tır. Evet abi, burada yavaşlayalım lütfen.
Evet, burada da yol çalışması var.
Evet abi.
Zaten Türkiye'ye genelini yapmışlar. Ben her zaman söylüyorum.
Heh, adamlar.
Hakan Gil, Oyuncuyuz Biz Mod ekibine Türkiye'yi aynısını yapmışlar.
Evet.
Kazası olsun, belası olsun, <laughs> yol yapımı olsun. Zaten yol yapımı hiç bitmiyor.
Evet. Ya işte bu robotlar bazen insanın önüne atlıyor. Onda
Yani yapay zekalar.
evet, yapay zekalar adamın önüne atlıyor yani.
90'a sabitleyelim İbrahim.
Evet, sabitledim abi.
Evet.
Buradan sağa geçeceğiz abi.
Aynen sağa döneceğiz. Vay. Baba F-Max. Ya oyuncuların %90'ı diyor ya F-Max'i işte oyuna getirsinler falan. Ya F-Max'i oyuna getirmezler arkadaşlar.
Yok.
F-Max'i zaten adamlar bizden gıcık kapıyor. Yani bizi cinleri kadar sevmez. Adamlar F-Max'i mi getirecek? Adamlar gitsin hele önce MAN'ı getirsin.
Evet.
Iveco'yu getirsin. Yeni çıkan Iveco'yu. Gitsin Mercedes'in MP5 Miller Cam camlı aynayı getirsin. Siz bahsediyorsunuz ki F-Max'e. Oo, belki 10 sene sonra. Ya getirmesine gerek yok. SCS yani en yapsa babası SCS de bu kadar yapacaktı. Belki bu kadar bile olmayacaktı mod.
Evet, evet.
Buradan da Simülasyon Türkiye Hasan'a selamlarımızı yollayalım.
Çok teşekkürler. Evet.
Hasan Öfke'ye kardeşim benim.
Selamlar.
İşin rast gelsin. Böyle bir modu bize kazandırıp da oynattığın için. Yani şuna baksana ya.
Ya vallahi adamlar tabii tabii çok güzel yapmışlar vallahi.
Birebir yapmış adamlar ya.
Çok beğendim ben bu F-Max'ı. Yani 10 numara.
Hafiften bir de motor eklentisi olursa şöyle bir iki tane en azından, yani iki tane olursa motor seçeneği tadından yenmez.
Evet.
Kusura bakma ışık, seni bekleyemeyeceğim.
Yoksa mod mükemmel. Takdire şayan bir mod.
Evet, mükemmel ya. Çok güzel, çok güzel yani ben çok beğendim. Yani bu Truck Simulator'un kendine ait olan şeylerden, tırlardan daha güzel yani.
Ya SCS'nin tırlarından bahsediyorsun.
Evet, evet. Gerçekten de onlara yani bin çeker bu Ford X-Max.
Yok, Ford F-MAX çok güzel canım. Şimdi ben mesela yollarda yola gittiğim zaman, işte köye falan gittiğim zaman 90'a geçmeyelim İbrahim.
Evet abi, ben 90'a sabitledim.
Köye falan gittiğimizde ya 10 tane tır geçiyorsa bunun 4-5'i inan ki F-Max. Çek baba bu arada rotarı.
Evet evet, doğru.
Gene polis amcam gene birini kamıtmış orada. Gene kamıtmış birini.
Ben orada evet bir de almış içeriye.
<laughs> Kamıdı. Hiç affetmez. Gerçek diyorum yani, yollarda çok F-Max var. Yani gerçekten güzel bir 2019'da mükemmel bir giriş yaptı tır dünyasına. Muhteşem.
Ya
Zaten 2009'da da yılın tırı seçildi. Çekicisi seçildi.
evet.
Ödülü de var. O yüzden
Adamlar yapıyor ya, helal olsun yani.
çok güzel. Aynen.
Evet, emeklerine sağlık yani. Ellerine sağlık. Adamlar gerçekten güzel yapıyor yani.
Çek rotarı. Terapiye gelin. Ya Dorse de çok yakıştı. Ayhan abi aynen.
Dorse de aynen çok yakıştı aynen.
Ayhan abiye de buradan tekrar selamlarımızı yollayalım. Yani birçok seçenek var Dorse'de.
Evet.
İstediğiniz her Dorse var. Türk yapımı. Yani Türkiye'de hangi dorseler kullanıyorsa Ayhan abi de sağ olsun hepsini yapmış. Biraz tonajları düşük. Yani biraz tonajları yüksek olursa şöyle 25'ten 35-40'a kadar tonajlar da yüksek olursa eğer bizi izlerse şans eseri Ayhan abi buradan da söylemiş olalım.
Aynen.
Oo, yola bak. Kaymak.
Çok güzel.
Bir de rotarı koyur baba. Eskişehir'e geldik. Buradan da Eskişehir'den izleyen arkadaşlara selam olsun.
Selam, selamlar, saygılar. Tayfun abime, değerli Tayfun abime lütfen YouTube'dan takip edelim. Yorum yapmayı.
Aman İbo. <laughs>
Abi valla benim hatam değildi. Az önce söyledim.
Yok, onun hatası. Zaten bu ışıklar sıkıntılı.
Evet, az önce söyledim zaten.
Bu ışıklar sıkıntılı. Bizim bura yanınca karşıda yanıyor. Yani bunu bir çözüm getiremediler. Buna bir akıl edemediler. Neyse, anlamış değilim.
O benim hatam değil. O kendinin hatası. Zaten ben ışıklar da yanıyordu orada.
Oyunu, aynen oyunun hatası ya. Bura yanarken bak karşı taraf da yanıyor. Yani şimdi bak gördün mü?
Aynen.
Biz giderken adam dönüyor, önümüze çıkıyor.
Aynen. Evet, aynen. O yüzden kaza oluşuyor yani.
Yani SCS sana sesleniyor. Sen önce bu hatalarını düzelt. Sen önce bu hatalarını düzelt kardeşim. Sen gittin dünyanın vakitini harcadın, gittin Rusya map'ini yaptın kaç aydır. Ne oldu? Gittin Rusya'ya protesto açtın. Senin çapın kaç ki ya?
Aynen.
Polis amcam gene zangal atmış burada. Senin çapın kaç SCS? Sen kimsin? He? Ona uğraşana kadar yine tekrarlıyorum. Türkiye haritasını 3-4 il çıkarıp da DLC olarak çıkarsaydın şu anda Türkiye'nin yarısını yapmış olurdun. Çok büyük bir meblağda da para kazanırdın. Ne yaptın?
Tabii canım, tabii.
O kadar emeğin ziyan oldu. Çöpe attın. Var mıydı gerek? Yoktu.
Yok.
O yüzden sen onlarla uğraşma. Sen hiçbir şey yapmıyorsan bile, hiçbir şey bilmiyorsanız oyunun içindeki hatalarınızı düzeltin.
Aynen.
Çok büyük hatalar var. Tamam, oyun güzel, çok güzel, çok muhabbet görüyor. Ama hatalarınızda göz ardı etmeyeceğiz biz oyuncu olarak. Bunu her defasında söyleyeceğiz. Buradan da yetkililere sesleniyorum.
Yani bir el atsınlar artık ya.
Vallahi
Yapsınlar yani üstünde bir çalışma yapsınlar artık.
kendileri bilirler. Ya rakip yok İbrahim ya. Adamlarda rakip yok.
Aynen.
Ne yapacak? İstedikleri zaman çıkartıyorlar. İstedikleri zaman çıkartmıyorlar.
Tabii tabii. Tabii. Dediğin gibi rakip yok aynen.
Yani aynen öyle.
O yüzden kafaları rahat.
Neyse yolumuza devam edelim. Bursa'ya da yaklaştık. Kaç kilometre kalmış? 100 kilometremiz kalmış. Sohbet, muhabbet ede ede yolu bitirdik arkadaşlar.
Evet 100 kilometre.
F-Max'imizle Ford'un Ford F-Max. İlk çıktığında çok heyecanlanmıştım ya.
Vallahi zaten abi hatırlıyorsan ben sizin sayenizde zaten bu haritaya erişmiştim.
Gerçekten. Evet.
Sizin desteğinizle, sizin yardımınızla. Yani ben ilk defa bu Trucks oynuyorum. 3-4 aydır oynuyorum. Yani çok zevk alıyorum bunu oynamakta da çok zevk alıyorum yani hiç oynadıkça oynayasım geliyor.
Aynen.
Böyle haritalar olsun, ondan sonra otobüsler olsun yani oynadıkça oynayasım geliyor doğrusu.
Ya oyun oynatıyor kendini ya. Oyun gerçekten oynatıyor.
Evet oyun oynatıyor kendini. Vallahi oynatıyor.
Yaş sınırı yok.
Ben çok seviyorum.
Bak. Yaş sınırı kesinlikle yok.
Evet.
70-75 yaşındaki insanlar bile bu oyunu oynuyor.
Tabii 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 oynuyor çok.
Mesela bizim ekibimizden olan Bahri abi var.
Bahri Baba. Bahri Baba. Evet evet.
Bahri abi 57 yaşında. Adam oyunun hastası.
Evet.
O kadar söyleyeyim size. Buradan da Bahri abiye selamlarımızı yollayalım. Eğer bizi izliyorsa.
Evet selamlar. Evet.
Chat Baba Rötarı. Abo.
Adam çok güzel, Bahri Baba çok güzel bir sistem yaptı kendine.
Aynen.
Evet.
Evet. Kaç kilometremiz kalmış? 50 kilometremiz kalmış. Gelmişsik.
Evet. Geldik evet. Az kaldı.
Oğlum angırdırım yoluma çıkma ki. Baba Merso'ya da selamlarımızı verelim. Ne oldu? Baba Merso'yu orada herhalde şamarladık mı ne ördük?
De benim takipçilere bir iki çift lafım var. Lütfen takip edelim. Tayfun abime destek olalım. Yorum yapalım. Yani bu arada ben de kendi kanalımı Tayfun abinin YouTube sayfasına bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz.
Aynen.
Evet Tayfun abi, yol bitti. Kaldı 21 kilometremiz.
Bir de korna çalalım da adet yerini bulsun. Aynen. 20 kilometremiz kaldı.
Bursa'ya girmek üzereyiz.
Oo, polis emmim gene birini zangalatmış.
Buradan da bütün Bursalı arkadaşlarımıza saygılar, sevgiler.
Aynen. Bursa'dan izleyen bütün herkese selamlarımızı yolluyoruz.
Evet.
Bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Umarım siz de keyif alarak izlersiniz. Hadi bakalım.
İnşallah.
Bursa'ya da girdik. Tabelayı gördük.
Evet. Bursa'ya girdik.
Baba F-Max'imizden. Şuna baksana ya. Ateş, ateş. Evet, ileride boşaltacağımız yer İTCC geldik.
Evet.
İbrahim o durur, geç sen. Bak. Geç geç geç.
Bak. Bak durmuyor.
Bak lan. Heh, geç.
İbrahim orada dur sen. Orada olduğun yerde dur. Burada yapalım. Şöyle videomuzu bitirelim. Ondan sonra boşaltırız.
Yükümüzü boşaltırız ondan sonra.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz.
Bütün herkese selamlar. Evet.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.